Herkese yeni bir günden selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz 1.30. Dükkana geldik saat 10, 10.30 gibi. Şimdi ben çıktım. Birazcık TEDİ'yi dolaşacağım. Bir BİM'e gireceğim. Birkaç alacağım şeyler var. Öyle bakalım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Dün video çekmedim, dinlendim, kafe izni yaptım. Size diyorsunuz arada bir dinlen Yasemin diye. Dün öyle. Dükkandaydım, çalıştık ama şey yaptım yani video çekmedim. Telefon detoksu yaptım. <laughs> Şey yaptım yani, hatta yorumlara bile çok fazla bakamadım. İşlerimiz de yoğundu dükkanda. Çok sıcak ama esinti var bugün Allah'tan. Gölgeler bayağı esiyor. Buraya da koskocaman bir bina yaptılar. Milli Emlak Daire Başkanlığı'ymış. Şöyle bakın. Daha açılmadı ama. Dönüşte de BİM'e uğrayacağım. Hem tam burada ekmeği almam lazım. Hem de bugün de salı aktüel günü. Çok bir şey gelmiyor da işte salı günleri. Gene de bir bakarız. Heh, Tedi'yi gördüm bile. Şuradan geçelim aradan. Burası daha gölge. Evet. Bakalım. Ne çiçek var burada? Gene deve tabanı var. Flamingo mu? Yok, deve tabanı bunlar. Ay ne güzelsin sen be. İsimleri yazmıyor ama. Bakın şöyle kalançiyolar var. Pembe, sarı, kırmızı. Şu arkadaki güzelmiş. Tomurcuklu. Fesleğen. Minnacık. Bitki besinleri var. Ne bu? 40 TL'ymiş. Bitki sulama aparatı.
Saklama kabı dikdörtgen 50 TL. Difriz için şimdi kullanıyorlar ya, bilmiyorum siz kullanıyor musunuz da difrizi düzenlemek için böyle irili ufaklı. Çöp kovası 69 TL. Bir içeriye bakalım. Bakalım bakalım. Amerikan servisi kocaman ama 100 TL. Sepetler 199, 200 TL deyin buna. Bunlar böyle saksı koymak için çok güzel ama şu modelleri. Üçlü mü satılıyor ki? Şöyle üçlü herhalde. 250 lira. Yoksa teki mi? Bilmiyorum şu an onu. He, tek tek aynen tekli fiyatları bunlar. Şu mesela 90 TL'ymiş en küçüğü. Şöyle organizerler var. Kağıt havlu için mesela 70 TL. Sabunluklar var. Sıvı sabunluk, süngerlikli. Güzelmiş aslında. 100 lira. Ha, saklama kapları var. Şöyle erzak kabı 30 TL. Ha, tam ideal bana. Bakın. Ben bu boylardan istiyordum ya. Evdeki hatta bunlardan. Ne kadarmış? 1 kilo 200 gramlık işte. Şunlar. Çünkü bunlar benim dolaba girmiyor. Var bunlardan biliyorsunuz. Ne diyor? Kare. Su. 16 liraya mı düşmüş bunlar? Aa, 1 litre 300. Bu mu? 16 lira çok iyi ya buna. Bu neymiş? Erzak kabı 450 milim. Ay ne kadar tatlı, bakar mısınız şuna? Kaşıklı baharatlık. Saklama kabı, minnaklar şöyle. Daha sonra mutfak çakmağı. Aa, ne değişik. Düz olarak. 70 TL. Renk renk. Misinalı şiş.
Makrome ipliği. Kaç gram? 250 gram, 100 TL. Kurulama bezi 40 TL. El havlusu şöyle 30 TL. 50 TL. İyiymiş ama bu ikili kutu. Mikrofiber saç havlusu bakın burada 100 TL. Neymiş? Bu da aynı. Ama bunun kumaşı daha ince. 60 lira. Banyo lifi. Bugün BİM'e gelecekti. BİM'den bakacağım bunlara. İkilisi 20 liraya mı ne geliyordu? Aa, o koltuk örtüleri. <clears throat> Bakın TEDİ'de varmış. Benimki gibi kalın hem de. Öyle şey değil yani. Sofra bezi gibi ince değil. Hatta yazın olmuştu bana. Benimkinin renginden de var. Vallahi bakın. Ama şey 200 TL fiyatı. Kaça kaçmış? 170'e 220. Benimki de bu ölçülerdeydi. Aynen. Şöyle organizerler var. Şöyle ince pantolonlar var. Bakın 300'e. Güzelmiş aslında rengi. Şu değil de. TEDİ'den şimdi çıktım arkadaşlar. Biraz bakındım. Aslında şey arıyordum ben orada. Bu kaş tezgahıma koymak için böyle yuvarlak petli pamuklardan kullanıyorum. Makyaj şeylerinden, pamuklarından kullanıyorum kaş alırken. Onları koyabilmek için böyle bir kapaklı organizer bakıyordum. Hani şöyle küçük oluyor ya böyle kapaklı. Pamuğa hem toz gelmesin diye. Her neyse bulamadım. Biraz da gezinmiş oldum. Çok da yeni bir şey gelmemişti. Hani böyle yeni ürünler. Öyle biraz fiyatlarına baktım. Biraz da sizlere çektim. Şimdi geldik BİM'e. Biraz da burada dolaşalım. Sonra da doğru dükkana geçeriz zaten. Orada şimdi serinleriz. Bir iki bir şey aldım da. Uf, serin burası. Girelim bakalım. Şurada tam buğday. Yeni gelmiş sanırım. Ha, yumuşacık. Tarihine de bakalım. 18'ine kadar vakti var. Hadi bakalım. Aktüelde bakalım azıcık. Ha, ojeler gelmiş. Isabella. Hiç duymadım daha önce bu markayı.
Ne bu? Lifli sabun. Bakayım. Gerçi kokusu buradan gelmiyor da. Başka. Urban. 225 lira saç toniği. Ha bak ben bunlara bakıyordum işte. Şimdi şu ekmeğimizi şuraya koyalım da yere indirmeyeyim onu. Şunlardan alacağım. İkilisi 19,5. Orada gördüğünüz 15-16 liraydı. Yumuşatıcıları bir arkaya bakayım. Peros geliyordu. 52 TL'ye düşüyordu ama. Ariel var. Peros bitti herhalde. Aynen öyle. Neyse ekmeğimle liflerimi aldım. Hadi çıkayım artık. Da dükkana gideyim. Vlada ucu. <clears throat> Öyle bir karışık bakmışlar ki her şeyi dağıtmışlar. Dükkana geldim arkadaşlar. Şöyle aldıklarımı bir çıkartayım. Şunu Teddy'den aldım. Kaç tane? 120 artı 30, 150 tane varmış içerisinde. Normalde şu kadar bir şeyi marketlerde 20 liraya satılıyor. Ben bunu böylecine kocaman 150 tanesini kaç liraya aldım? 29 liraya aldım. Bunu zaten BİM'den aldım, gördünüz. Daha sonra tam buğday ekmeği aldım. Şu Eyüp Sabri Tuncer'in zeytinyağlı kremine bayılıyorum. Hem böyle yağlı yağlı bırakmıyor hem de güzel oluyor yani. Burada müşterilerime kullanıyorum. İşte yüz losyonu olarak, yüz kremi olarak kullanıyorum. Onlar da memnun, ben de memnunum. Şöyle eve bir tane ıslak mendil aldım. Evin ıslak mendili bitmişti. Şu BİM'in familyası güzel oluyor. Bir de şunu aldım arkadaşlar. Evde yumuşatıcım yoktu. Peros. Siz bana demiştiniz şeyinkini al diye de BİM'inkini. Onu bir dahakine onu, bu şimdi indirime düşmüşken dedim ki bunu alayım. Bunun kokusunu çok seviyorum. Bir kırmızısı zaten, bir sarısı Peros'un. 40 yıkama böylece 50 TL'ye düşmüştü ki normalde bunlar artık 90 TL falan arkadaşlar. Yumuşatıcılar uçtu. Böyle indirimleri iyi oluyor ama. Hatta bir ara şey düşündüm, iki tane mi alıp yedekleyeyim mi acaba diye. Yok ya, arada düşüyor zaten böyle indirime. 40 yıkama da bana gider yani bayağı.
Daha sonra da o BİM'in bulutunu kokladım zaten. O da 70 TL'ydi. O da 60 yıkama. 70 küsürü mü vardı? Tam hatırlamıyorum ama mavisini önermiştiniz. Hatta birçoğunuz da yazmıştı. Siyah inciyi de öneren vardı ama o yoktu. Bulutun mavisini kokladım. O da çok güzel kokuyor. Bir dahakine de onu alırım artık. Aldıklarım bu kadar canlarım. Başka da bir şey almadım. İyi oldu birazcık. Hem Tedi'yi gezdik sizinle hem BİM'i gezdik. Öyle bakalım. Şimdi bunları yerlerine yerleştireyim. Daha sonra da şu Migros'un online sitesinde kargo ücreti yoktu. Barbunya söyledim. Barbunyanın kilosu 50 TL'ye düşmüştü Migros'ta. Migros getir hemen var ya online. Ondan söyledim. Şöyle 2 kilo barbunya aldım. Dükkana söyledim ki dedim boş vakitimde bunu bir ayıklayayım. Güzelcene çöplerini eve götürmeye gerek yok yani. O yüzden ayıklanmış bir vaziyette götürürüm. Hem de bu akşam bir yemeklik yaparım. Diğer bir yemekliği de difrize atarım. Öyle canlarım, bunu da söylemiş oldum. Yani getirme ücreti olmadan 100 TL'ye 2 kilo almış oldum. Bu da iyi oldu böyle. Saçların diplerine bakayım. Ona göre uçlarını boyayalım. Video çekmemde sakınca yok değil mi abla? Heh, tamam. Evet. Aynen, ne zaman açılacağı belli değil onun. <clears throat> Bugün yine bahsediyordu haberlerde olumlu yönde ilerliyoruz diye ama bilmiyorum. Şöyle. Açılmış bayağı rengi abla. Ne kadar oldu biz boyayalı?
He, bir hatırlamıyorum ki.
<laughs> Bayağı uzun oldu yani.
<laughs> 3 ay mı oldu, 4 ay mı oldu?
Değil mi?
Hatırlamıyorum.
Bayağı oldu. Uzamışlar.
Dökülüyor ya.
Ha. Bir 20 dakika sonra yıkarız abla. Bu sabah böyle çiçeklerimi de suladım. Bayağı budanmaya ihtiyaçları var da. Orkidemi de suladım. Maşallah o da bayağı bir köklenmiş ama. Şöyle bakın. Çok yaşa. Şu uçlara kadar kökleri gitmiş şöyle bakın. Bayağı bir maşallahı var da. Şu süzülmüş, şunu bir dökelim şuraya. Heh.
Sonra yosun tutuyor bu tabağında su bırakınca. Güzel olmuyor. Aha, şunları kesmek lazım da hep baksana.
Bu ne çiçeği ya Yasemin?
O şey Atatürk çiçeği. Aa dur, aklımdayken ben onu da su dökeyim. Şöyle bolcana sulansın. Boynunu bükmüş çünkü. O da sırık gibi uzadı maşallah. Şunu da sulayalım. Buraya az güneş geliyor. Bakın yaprakları iyi. Onları suladım hep. Evet, müşterimizi yolcu ettik. Şimdi şöyle tezgah falan bir toparlayayım, sileyim. Ondan sonra da şu barbunyalarımı ayıklarım. Eve gitmeden onları da halledeyim, aradan çıksın. Tamam. Bu da tertemiz oldu. Mis gibi.
<clears throat> Evet, barbunyalarımı aldım önüme. Şimdi dedim ki ben bunları ayıklayayım eve gitmeden. Evde hemencik güzelce pişiririm. Yarın için. Bugüne yemeğim var da yarına da barbunyam olur. Barbunya yaparım. Bir de bulgur pilavı yarına sarkar büyük bir ihtimal. Bulgur pilavıyla barbunya. Gayet güzel bir menü bence. Şimdi ben bunları hızlı hızlı ayıklayayım. Bu videomu da burada kapatayım arkadaşlar. Bu video bayağı bir uzayacak gibi. Bazen böyle iki video yapıyorum ya. Bugün yine böyle ikinci bir videoda inşallah görüşürüz. Saat 6 gibi Allah nasip ederse ikinci videomu da açarım canlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.